Leyla dizinin yeni bölümde neler olacak? Civan Leyla'yı hatırlasın diyenler videomuza beğensin, sayımızı bilelim. Ayrıca diziyle ilgili yorumlarınızı da yorum kısmında yazın. Geçen bölümde Nur Neco'yu öldürdü. Ve bu durumdan henüz kimsenin haberi yok. Çünkü hiç kimse Nur'un bu kadar kötüleşebileceğini zannetmiyor. Nur'un gözleri artık Civan'ı, yani kendi oğlunu bile görmüyor. Bu durumda herkes Nur'dan korkmaya başlayacak. Civansa artık kurtulacak bir yolu yok. O yüzden sadece Nur ve Mali'ye mecbur. Mali ise Nur'un onun babasını öldürdüğünden hiçbir haberi yok ve bunu öğrendikten sonra Nur'dan intikam almak isteyecek. Hiç değilse bile Mali biraz Nur'dan daha üzgün. Ceren ise yineden diziye dönecek ve bu durumdan seyirciler hiç hoşlanmayacak. Ama hiç uzatmadan Civan Leyla'yı hatırlayacak. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Teşekkürler.